Merhaba Mesih'teki kardeşlerim. We Are the Saints'ten Mike. Bugün Deborah'tan bir mesajım daha var. O bana birkaç gün önce bir mesaj gönderdi. Bununla ilgili bir video yaptım. Ama bana bir tane daha gönderdi. Ama buna başlamadan önce kısa bir hikayem veya bir güncellemem var. Deborah ile ben bir süredir e-posta üzerinden yazışıyoruz ve bana şofar sesi duyduğunu söyledi. Ama bunun tam olarak ne olduğundan emin değildi. Ama YouTube'da araştırdığında şofarın nasıl göründüğünü ve nasıl bir ses çıkardığını buldu ve bu sesi rüyalarından birinde duymuş olduğunu fark etti. İlginç bir şekilde 2 gece önce, sabah uyanmadan hemen önce aslında oldukça belirgin ve yankılanan bir şofar sesiyle uyandım. Bu ses beni derin uykumdan nazikçe uyandırdı ve güne farklı bir başlangıç yapmamı sağladı. Ve tuhaf bir şekilde daha önce şofarın nasıl bir ses çıkardığını hiç duymamıştım. Ne tür bir ses olduğunu tahmin ediyordum. Bu yüzden emin olmak için YouTube'a girdim ve tabii ki oradaydı. YouTube'da şofar sesinin nasıl çıktığına dair bir sürü video var ve sabah ilk duyduğum tam olarak buydu. Yani kesinlikle bir trompet sesi gibiydi ve bunun ne anlama geldiğinden tam olarak emin değilim ama duyduğum şey buydu ve Deborah da aynı şeyi söylüyordu. Ama Deborah bana paylaşmam için başka bir mesaj gönderdi ve bunu yapmaktan memnuniyet duyarım. Ve fazla uzatmadan başlıyorum. Yani bu mesajı bana birkaç gün önce gönderdi. Bu kilise için, Mesih'in bedeni için bir mesaj. Tüm sadık kullarım, sizlere bakıyorum ve sizinle gerçekten çok gurur duyuyorum. Yaptığınız tüm işleri görüyorum. Karşılaştığınız mücadelelerinizi görüyorum. Başkalarına, hatta dinlemek istemeyenlere bile büyük bir sabırla ilettiğiniz önemli mesajları görüyorum. Sizleri derinden seviyorum. Ve bu bölümde şöyle diyor. Kolları açıktı. Sanki bir sarılmayı bekliyordu. Ve bu dünya çok fazla keder getirse de sizi görüyorum. Bana hala öyle bir sevinç ve sevgi getiriyorsunuz ki buna çok ihtiyacım var. Lütfen işinize devam edin. Çünkü zaman yaklaştı. Şimdi benimle güçlü durun. Size büyük ödüller getireceğim. Lütfen bunun bana nasıl bir sevinç getirdiğini bilin. Ha, sadık kilisem, sizi görüyorum. Sizi görüyorum. İyi haberi paylaşın çünkü dinlemeyecek olanlar olacak ama hala dinleyenler de var ve siz yeni kapılar açıyorsunuz. Yeni kapılar açıyorsunuz. Yaptığınız işler kalbimi ısıtıyor. Çok iyi işler yaptınız çocuklarım. Cennet hazırlandı ve ben sadık çocuklarımı bekliyorum.
Ve temelde her zamanki gibi şöyle diyerek bitirdi: Yakında uçuyoruz. Ve aslında bana bunu yaptığım için teşekkür ediyor ama dürüst olmak gerekirse bu benim için gerçekten hiç sorun değil. Bu mesajı iletmeme izin verdiğiniz için teşekkür ederim. Gerçekten bunları okuduğumda kendimi çok kutsanmış hissediyorum. Ve bu mesajların Rab'den olup olmadığını doğrulamak için onaylar alıyorum ve okuduğumda anlayabiliyorum. Rabbim bize nasıl konuştuğunu duydum, okudum ve yeterince gördüm. Bu yüzden biliyorum ve bu benim için gerçekten büyük bir nimet. Biliyorum ki orada birileri bunu duyacak ve bu senin için de büyük bir nimet olacak. Her gün bir mücadele. Bazen sabah dualarımda sadece soruyorum. Diyorum ki Rab, sadece bir kişi, sadece konuşabileceğim bir kişi, hatta sadece onlara, onları sevdiğini, onları gördüğünü söylemek için. Geçen gün dışarıdaydım ve şehirde daha önce hiç görmediğim bir evsizi gördüm. Ve hemen bu kişiye doğru çekildim. Ruhumdan, sadece koşullardan anlayabiliyordum ki o anda orada olmam ve bu kişiyi görmem gerekiyordu. Ve bunun nasıl bir şey olduğunu biliyorsun çünkü eminim sen de bunu hissettin. Bir özlem hissediyorsun, bakışın bakışın ve gözlerin üzerinde kalıyor. Bu sokakta birini gördüğünde olanlardan farklı. Şöyle bir bakarsın, onları görürsün. Belki baştan aşağı bakarsın ve sonra başka tarafa dönüp işine devam edersin. Ama birine uzun uzun bakıp, gözlerini dikip o kişiye kilitlendiğinde ve 15-20 saniye boyunca ona baktığında bunun bir sebebi var. Kutsal Ruh o kişinin duaya, belki de nazik bir söze ya da sadece Rabbin onu sevdiğini söylemene ihtiyacı olduğunu kalbine hissettiriyor. Bak, Rab yaptıklarını görüyor, burada nasıl olduğunu biliyor ve senin onu çok sevdiğini bilmeni istiyor, sana yardım etmek istiyor. Genellikle buradan başlarım ve sonra nereye gideceğini görürüm. Bunu yaptığımda genellikle etrafta insanlar olur ama gidip bunu yapmak için cesaretimi toplamam gerekir. Genellikle bu kişinin yanına yürürken bir dua ederim ve her zaman yanlarından geçen insanlar olur. Onlar bu insanları görür ama sanki görünmezler. Onları yargıladığım yok. Kesinlikle yargılamıyorum ama biri durduğunda sana tuhaf bakmaları komik oluyor. Sanki benimle mi konuşuyorsun? Ne? Ne yaptım? Yanlış bir şey mi yaptım? Gibi bakıyorlar. Ve sonra onlara Rabbin onları ne kadar sevdiğini anlatmaya başladığınızda ya da bilirsiniz sadece. Genellikle şöyle başlarım. Onları görürüm. Onlara derim ki merhaba, benim adım Mike. Sadece bilmeni istedim. Buraya gelip seninle konuşmam için Rabbim tarafından yönlendirildim. Genellikle böyle başlar. Ve sonra gözleri şöyle olur. Gerçekten mi?
Ve sonra oradan devam eder. Bazen hiçbir yere varmaz, bazen de bir sohbete dönüşür. Ama neyse, bu, biliyorsunuz, bana çokça Rabbin her gün ne yaptığımızı izlediğini ve buna ne kadar minnettar olduğunu hatırlatıyor. Rab gerçekten de bu işi yaptığımız için bize teşekkür ediyor. Ve bu aslında bir iş değil. Sadece nazik ve arkadaş olmak ve insanlara onların var olduğunu hissettirmek ve Rab onları görüyor. Biliyorsunuz, birine Rabbin seni gördüğünü ve yaşadıklarını bildiğini söylemek onların içinde gerçekten bir sohbet başlatabilir. Yani mesela ulaşmaya başlayıp bunu daha önce hiç böyle düşünmemiştim ya da buna benzer bir şey söyleyebilirler. Ama neyse, bu videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Yine biliyorsunuz, benzer deneyimleriniz varsa ya da başka bir şey paylaşmak isterseniz yorum bırakın, bana e-posta atın. Rabbin hayatınızda neler yaptığı ya da Rabbin size nasıl konuştuğu hakkında söyleyeceklerinizi duymak isterim. Ve bana ulaşan birçok insan var. Çünkü bu daha önce hiç başlarına gelmemiş ve çok kafaları karışık oluyor. Bunu anlayabiliyorum çünkü ben de biliyorum. Yaklaşık 1,5-2 yıl önce aynı şey benim de başıma geldi. Nereye gideceğimi, ne yapacağımı bilmiyordum. YouTube'a girip başkalarının da aynı deneyimleri yaşayıp yaşamadığına baktım. Yani yalnız değilsiniz. Haydi bunları paylaşalım. Olur mu? Biz azizleriz. Yeniden doğmuş ve kuzunun kanıyla arınmış olan bizler, onun azizleriyiz. İşte bu. Her gün bu şekilde Rab'be daha yakın olmak için bir adım atın. Her neyse, Tanrı hepinizi korusun. Sizi seviyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Shalom.